Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün bir Temmuz Cuma, Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Mübarek Cuma'mız hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı Cumalar dileğimizi sunalım. Evet, bugünkü yarış programımıza geçelim. on koşulu bir program var ama bayağı bir kalabalık. yüz on safkanın yer almış olduğu bir program var. Yani her şeyle biraz zorlu bir programımız var arkadaşlar. Tabii her zorlu program e, tutulmayacak anlamına da gelmesin. E, ama buradaki amaç e, en azından yüksek oyunlar yapmamak arkadaşlar. Çünkü gerçekten her yükselttiğimiz oyun kesin tutacak diye bir tabir yok. E, tarihe bile baktığınız zaman zaten en büyük ikramiyeleri hep genelde üç liralık beş liralık kuponlar yakalamıştır. Çünkü rahat tek atabiliyor, rahat riske girebiliyor. Yani böyle bir avantaj da bir bakımı var. Aslında tabii ki her türlü e, oyunlar kendine göre bir avantajı var. O yüzden kesinlikle şunu yazarsam kesin tutarım anlamına oyunları büyüt, büyütüp e, kendinize zarar vermeyin arkadaşlar. Zaten e, stresli bir dünyada yaşıyoruz. Yani hiç gerek yok. Şimdiden herkese bol kazançlar, bol şanslar diyorum. Her iki program yayında arkadaşlar. Bursa ve İstanbul. E, gün içerisinde de bir Amerika'daki dokuz koşulu bir Belmont Park yarışımız var. Bunu da sizlere yetiştirmeye çalışacağım bir program arkadaşlar. Şimdiden herkese tekrardan bol kazançlar, bol şanslar dileyelim ve hemen yarış programımıza geçelim. Birinci koşu saatler on üç otuzu gösterirken Meydan üç yaşlı Arapların bin üç yüz metrelik çim koşusuyla birinci altılı ganyanın birinci ayağıyla startımızı verelim ve görüyorsunuz bayağı bir kalabalık yarış programı var. üç ve yedi nolu safkanlar ekürü, altı, on bir, on üç nolu safkanlar da Dikencik ekürüsüne ait. Öncelik bir nolu Bakgör'le başlayacağım. Bu uçan temsilcisi Eren Kadirler'le son yarışındaki üçüncülüğüyle artan formuyla ve güzel hazırlıklarla biraz daha ön plana çıkan isim oldu. dört nolu Çekiç Han Bey, bir altın çekiç temsilcisi Tugay Alıcı ve start alıyor bir Kurtel ekürüsüne ait bu safkanda uzun zamandan beri güzel hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. İlk yarışı olmasına rağmen ben bugün etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. dört nolu Çekiç Han Bey'den. dokuz nolu Dimitra, bir Berkay Efe temsilcisi, e, bu kardeşimiz Sevcan mıydı bakalım. Ha, Şevhat Gökçe ile start alacak olan bu safkanda son iki yarışta iki tane dördüncülükle yine formunu arttıran bu isimde şanslı gördüğüm isimler arasında çıktı. dokuz nolu Dimitra, on bir nolu Flamenco, bu safkanda üç ekürü avantajına sahip bir Dikencik ekürüsüne ait Şah Şeria temsilcisi, orijinal olarak da iyi çünkü anneden de bir baktığın zaman Kafkaslı temsilcisi, yani e, boş safkanlar değil. Bakın burada bu Pegasus'un tayı, bu da Tuncal. Tuncal da zaten Tunca tayından gelme. Yani iyi bir safkanlar. Hazırlık olarak da iyi gördüğüm için de en azından bu ekürleri yazıp bayağı bir, dört, dokuz, on bir olarak geçebiliriz. Ama tabii ki e, bir iki safkan yer alabilir. Yarış kalabalık çünkü benim en çok korkutan tay yarışlarında yarışların kalabalık oluşu. on beş nolu Sorey, bu Berksoy temsilcisi Halil Kaplan da iki yarış gördü ve iki tane beşinciliği bence fena değil. Bu safkan bugün daha farklı e, bir yarış sergilemesini bekliyorum. Bir de iki nolu Bandırmalı. Bu aya bakan temsilcisi Masum Demirbaş'la en azından bir yarış görme avantajıyla burada da etkili yarış koşacak isimler arasında. bir, dört, dokuz, on bir önce, on beş, iki daha sonra.
Günün ikinci koşusuna geldik. Şartlı dört, dört ve yukarı Arapların bin beş yüz metre çim koşusuna. Ve dokuz safkanın da yer almış olduğu koşuda iki nolu Ozgan, bu Kaysberg temsilcisi Cem Altun'la son iki yarıştaki güzel iki tane ikinciyle bana göre birinciyle biraz daha yakın gördüğüm isim. Ve çok formda olan, kazanmayı da seven, son yarışta kazanan dört nolu Lokumoğlu, bu turbo temsilcisi Tugay Alıcı'da yine bugün birincilikte güçlü adaylar arasında ve bir de tabii ki bir Kaysberg temsilcisi olan bir nolu Kayabert Halil Altın'la yine son yarışını kazanan bu isim de kuponlara yazıp boya iki dört bir olarak geçebiliriz. Günün üçüncü koşusu şartlı iki, üç ve yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz metre kum yarışı. Burada baktığım zaman bir ve üçün ekürü on safkanın yer almış olduğu bu koşuda önceliği dört nolu Atom Cemil'e vereceğim bu Rockmaster temsilcisine Mahmut Turan'la istikrarlı ve formda gidiyor. Arada bir birincilik şart tabii ki bu safkana. Bana göre koşmuş olduğu gruplara göre burada birinciliğe uzanmasını bekliyorum bu safkandan bugün için dört nolu Atom Cemil'den. Ama tabii ki ciddi rakipleri var. Bunlardan birisi dokuz nolu Mitra, bu Justin of Homer temsilcisi Ali Yıldız da uygun kilosuyla ve bu yıl koşmuş olduğu üç yarışın üçünde de üçüncülüklerle ayrılan bu safkan her geçen gün daha da iyi duruma göre bugün kesinlikle bu kiloyla, bu formuyla ihmal etmemek gerekir dokuz nolu Mitra'dan. Altınoğlu Grey Tail bir Doktor Fong temsilcisi Ali Kaplan'la start alan safkan da yine bugün etkili koşacak isimler arasında koşmuş olduğu gruplara göre kesinlikle burada ihmal edilmemesi gerekir. Bir de bir Toket temsilcisi olan yedi nolu Ki Colin Kadir Tokaçoğlu'la, zaten Tokaçoğlu da bu Toket taylarında daha farklı koşuyor. En azından bu görmüş olduğu yarışlardan sonra formunu yükselten bu isim de bugün güzel hazırlıklarından sonra iyi bir yarış bekliyorum. O yüzden dört dokuz altı yedi olarak önereceğim bu koşuyu. Günün dördüncü koşusu yedili plase üçlü ganyanımız bu koşuda başlıyor. Şartlı beş, iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çim koşusuna ve tek koşmuş olduğu yarıştaki güzel birincilik yaptıktan sonra bir yetmiş yedi günlük ara veren ama çok iyi dereceli galoplarla bu yarışa katılacak olan iki nolu Dragon Fire, bu Torok temsilcisi Muhammed Bir Bilgin'le bana göre bu yarışta kazanıp ikide iki yapma yolunda çok şanslı görüyorum. O yüzden iki nolu Dragon Fire Muhammed Bir Bilgin'le tek olarak önereceğim isim oldu. Günün beşinci koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı. Handikap on beş, dört ve yukarı Arapların iki bin metrelik çim yarışı ve kalabalık on dört safkanın yer almış oldu. Bu koşuda yedi nolu Kelemerli Bey ile başlayacağım. Bu Berkay Efe temsilcisi Ali Yıldız da bana göre bugün birinciliğe en yakın gördüğüm isim olacak. yedi nolu Kemerli Bey şu andaki yakalamış olduğu güzel formuyla. iki nolu Yavuz Reis, bu Baba Mevlüt temsilcisi rakibinden biraz kilolu olsa da Kürşat Yılmaz da güzel formuyla son yarışı kazanan bu isim yine mesafeye yatkınlığında şanslı. on üç nolu Uralhan, bu Berksoy temsilcisi bomboş kilosuyla Eren Kadirlerle ve artan formuyla hazırlık olarak da iyi durumda gözüken bu safkan da burada çok şanslı gözüken isimler arasında. Bir nolu Borantay, bu Ayabakan'ın güzel temsilcisi Cem Altun'la yine bugünün etkili isimleri arasında koşmuş olduğu gruplara göre çok uygun rakiplerle start alıyor. Son olarak da on dört nolu Tunca Soylu, bu Özhaber temsilcisi Nevzat Avcı ile görmüş olduğu yarışlardan sonra hızlıca toparlanan bu isim de kuponlara yazılabilir.
yedi, iki, on üç, bir, on dört. Bu beş safkan biraz ön planda ama altı nolu Kardeş Kaya geçen yarışında verdim ama biraz e, nefesten sanki eksik gözüktü ama bugün bence kendine uygun rakipler arasında sürpriz yapabilir. Bir de üç nolu Beyhan Efe'yi de kuponlara ilave edebiliriz. En azından bu safkanda da formunda gelişmeler var. yedi, iki, on üç, bir, on dört. Önce altı, üç de bayağı geniş ve sürpriz arayanlar için önereceğim isim olsun. Günün altıncı koşusu Maiden üç yaşlı Arapların bin üç yüz metre çim koşusu ve on beş safkan. Evet, bugün hep taylar kalabalık. İşte bugün kaderi herhalde taylarda olacak. Benim önceliğim iki yedi nolu Uçar Demir'de. Bu Uçan temsilcisi Ali Can İnci'yle görmüş olduğu e, tek yarıştaki güzel dördüncülüğe ve artan nefes ve formuyla biraz daha ön plana çıkan isim. iki nolu D H Kartal, bir D H temsilcisi. Nurettin Şen'le start alacak olan bu isim de en azından görmüş olduğu yarışlardan sonra toparlanmaya başlayan bir isim. on dört nolu, evet biraz aşağıda kaldı. on dört nolu Senem Hatun, bir Tamerinoğlu temsilcisi Tolga Yıldız'la start alacak olan bu isim de iki yarış koşup bir ilk önce dördüncü arkasından ikincilikle her geçen gün daha iyi duruma gelen bu isim de kesinlikle önlerde şanslı gördüğüm isimler arasında ve son olarak da dört nolu Memo Katı, bir Nitro temsilcisi Mahmut Turan'la start alan Safkan'da yine güzel hazırlıklarla şanslı gördüğüm diğer isim. yedi, iki, on dört, dört biraz ön planda ama bir nolu Baba Nasip ve beş nolu Önder Ova'da bayağı biraz genişletmek isteyenlere önereceğim isim. Ama yarış genellemesine bakarsak çok zor bir tay yarışı bizi bekliyor. Onu da belirteyim. Tabi burada bir iki safkan önü kapandı mı eyvah dedirtir yani bu koşu, öyle bir koşu. Günün yedinci koşusu şartlı üç dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre çim koşusu ve on safkan arasında koşacak olan bir yarışta bir nolu Jadore, bu Kaneko temsilcisi Tolga Yıldız'la start alan bu isim e, en azından uzun aradan sonra nihayet bir birincilik yaptı. Zaten koşmuş olduğu gruplar hep üst seviye, grup bir yarış koşan isimlerle mücadele ediyordu. E, ben bu safkanın e, Bursa'ya geldikten sonra adeta e, eski formunu yakalayıp e, bu rakiplerini geçen bu isim bence bugün de birinciliğe çok yakın. Benim küçük ve risk sevenler için alternatif de olsa bir banko adayım. Bu kalite kısrak bir nolu Jadore. Ama rakip arıyorsanız da iki nolu Shanik Glory, bir Torak temsilcisi de Mustafa Çiçek'le bana göre Jadore'nin en ufak hatasında devreye girecek isim olur. Önce bir, daha sonra iki. Günün sekizinci koşusu handikap on altı üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çim koşusu ve sekiz safkanında yer almış olduğu bu koşuya baktığım zaman kalite kısrak iki nolu Love is Good. Bir Nivay temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alacak olan bir isim. Rakiplerine oranla biraz kilo farkı var ama bu safkanın da koşmuş olduğu grup yarışlarına göre bence çok uygun grupta start alıyor. Zaten bu yarışlara şöyle bir bakalım, ee, en azından hem görmüş oluruz.
Ben videolar uzun tutmasın diye bazı yerlerde kısaltarak gidiyorum ama en azından sizlerin de görmesini istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar gerçekten hiç bakmıyor bu taraflara. Bakın koşmuş olduğu yarışlara bakın. Bir kısrak koşusu koşuyor. Grup bir yarışı. Hani orada sekizinci olması bile bana göre iyi yani. Çünkü koşmuş olduğu grup kalabalık. E ondan evvel bir, yine bir grup bir yarışı koşuyor. Bakın en azından burada İstanbul, e, Bursa'da şu anda koştuğu pistte kısa vade altı yarışı kazanan bir isim. Hem de bir otuz altmış bir gibi oldukça etkili bir dereceyle kazanıyor. Hem de e, grupta. Yani kum, çim ayırt etmeyen safkan. Tabii son iki yarışta e, biraz e, hedefler yükselince maalesef başarılı olamadı ama en azından yine sevdiği piste geri dönüp hazırlıkları da oldukça iyi gördüm bu safkan. E, ben kazanmasını bekliyorum. O yüzden iki nolu Love is Good Mustafa Çiçek de benim banko olarak önereceğim isim oldu. Zaten çalışmalarına baktım. Hep otuz altılar var, otuz beşler var. Yani oldukça da akışlı işleri var. En azından benim için geçerli olan da o zaten. İnşallah bizleri de yanıltmaz. E, güzel bir yarış koşup kazanır. Günün dokuzuncu koşusu handikap on altı, üç ve yukarı İngilizlerin iki bin iki yüz metrelik çim koşusu dokuz safkanın da yer almış olduğu koşuda beş nolu La Plata ile başlayacağım. Aftermarket temsilcisi Mertcan Çelik de uygun kilosuyla ve güzel formuyla şanslı gördüğüm iki isim. bir nolu Langeron, bir Rockmaster temsilcisi Eren Kadirler'le start alacak olan bu isim sevdiği pistte ve mesafeye de yatkınlığıyla yine önlerde şanslı gördüğüm isim. üç nolu Pilberta, bir Smart Robin temsilcisi Mustafa Çiçek'le yine istikrarlı ve formda görüntüsüyle. Son olarak da dört nolu Silk Road, bir Scream to Scream temsilcisi Nevzat Avcı ile görmüş olduğu yarışlardan sonra toparlanan bu isim de bugün etkili koşacak isimler arasında. beş bir üç dört öncelikli olarak şanslı gördüğüm isimler ama bir safkana yeriniz varsa en azından sekiz nolu Wings of Fire, bu Precos temsilcisi de bomboş kilosuyla Sercan Tırpan'la günün tatlı bombasını gerçekleştirebilecek güce sahip bir diğer isim arkadaşlar. beş bir üç dört önce sekiz daha sonra şansı gördüğüm isim. Günün son koşusuna geldik. Maiden üç yaşlı Arapların bin üç yüz metre çim koşusunun bölünen son ayağında yine on beş tay koşuyor arkadaşlar burada da. Ben sıralama şu şekilde beş nolu Saad'ın Ateşi, bu Baba Meli temsilcisi Cemal Paso'yla iki yarış gördüm. beşincilik ve üçüncülükle ve burada da güzel hazırlıklarıyla ilk şans verdiğim isim oldu. beş nolu Saad'ın Ateşi. dört nolu Mavi Sakal, bir Haber Batur temsilcisi İlker Soyat'la start alacak olan Safkan'da yine iyi bir ellerde, iyi bir ekürde ve Safkan'ın iki yarışta üçüncülük, dördüncülük yapan bu isim kırk altı günlük ara bence çok iyi. Güzel hazırlıklarla en azından kendini toparlamış vaziyette gözüküyor. yedi nolu Yusufçuk, bir ateş topu temsilcisi Tolga Yıldız'a start alan bu isim de yine grubun tecrübeli isimlerinden. dört yarış koşup iki tane ikincilik, bir dördüncü, üçüncülük, yani hem kum çim ayırt etkili koşan ve hazırlıkları da oldukça hareketli olan bir safkan yedi nolu Yusufçuk ve son olarak da on bir nolu Nadide Hayat, bu Özgür Han temsilcisi Mustafa Çiçek'le yine artan formuyla görmüş olduğu yarışlardan sonra Önlerde şansı gördüğüm isim oldu. beş, dört, yedi, on bir. Öncelikli olarak bu dört ay ama dediğim gibi yarış kalabalık olması biraz sürpriz ihtimallerini artırıyor. O yüzden on iki nolu Safdirun, bu beslenen temsilcisi Nevzat Avcı'yla, sekiz nolu Dorukanlı, Gürgökçe'nin temsilcisi Mahsun Demirbaş'la ve altı nolu Yakışır Sana, bu Kayzber temsilcisi Onur Yıldız'la önlerde şans gördüğüm diğer isimler. Ama önce beş, dört, yedi, on bir, daha sonra on iki, sekiz ve altı. Şablonumuza bakalım arkadaşlar. Birinci koşu bir, dört, dokuz, on bir, daha sonra on beş, iki. İkinci koşu iki, dört, bir. Üçüncü koşu dört, dokuz, altı, yedi. Dördüncü koşu iki tek. Beşinci koşu yedi, iki, on üç, bir, on dört, daha sonra altı, üç. Altıncı koşu yedi, iki, on dört, dört, daha sonra bir, beş. Yedinci koşu bir, daha sonra iki. Sekizinci koşu iki tek. Dokuzuncu koşu beş, bir, üç, dört, daha sonra sekiz. Son koşu beş, dört, yedi, on bir, daha sonra on iki, sekiz, altı arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.
Ya sorunuzla ne alakası var kardeşim? Suyun organlarını soruyorum ben.